Ha maşallah be. Tunan abim.
Osman abi kolay gelsin.
Sağ ol abicim teşekkürler.
Senin o meşhur tavuğu yemeye geldim.
Sağ ol abicim.
Şimdi bu düdüklerin içinde hep tavuk mu?
Hep köy tavuğu. Doğal, hepsi köy tavuğu doğal.
Hepsi köy tavuğu. Adamsın. Hadi bakalım.
Bak şu altın suya Murat abicim. Sapsarı altındır abi. Şuna bak abi etin güzelliğine bak. Afiyet olsun servise hazır.
Al bakalım hoca. Al bakalım.
Ha maşallah be. Tunan abim. Ha maşallah. Emrah Bey.
Ha.
Süper değil mi? Ha.
Sakatı.